Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte rekabete dayalı serimizin beşinci bölümüne geldik. Yanımda İsmet var.
Merhaba.
Hemen başlayalım.
Lafı uzatmayalım.
Bu arada şey, sır çiçeğinin iki nokta sıfırı geldi. Ama bizim paramız olmadığı için alamıyoruz.
Ama biz fakir olduğumuz için alamıyoruz.
Bize bize, bize hediye edersiniz artık ha? Ha, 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 ha.
I D'yi bırakırız, alırsınız.
Oha.
Varlisi abla alırsın değil mi? Varlisi abla.
<laughs> Bak. Bak diyor ki sır çiçeği
Ne?
Karşılaşma bulundu.
yelpaze, yani bıçağı sır çiçeğinin dört bin üç yüz elliden bedelsize düşmüş. Bayağı indirim yapmışlar.
Oha. Bir şey alayım mı?
Burada şey mi?
Bir şey alayım mı?
Hayır. Rekabet hayır.
Fight alayım mı?
Ve hayır.
Veto. Sola.
Omun al omun.
Buyur buyur alayım. Az sıfır.
Ah ki ki kok kok kok.
I D'yi koy desene bana sıfır alayım sıfır I D'yi koy.
<laughs> Nereye yazayım?
Çete.
Bir dakika maç başı. Hadi. Bir dakika bana sır çiçeği iki nokta sıfır alır mısınız?
Sıfır nokta yedi. Oğlum ya I D'yi koy. Valla alırlarsa kötü olur.
Ne?
Alırlarsa kötü olur.
Neden?
Anneler kızı. Yo.
Tamam oradan çıktı tamam.
Aa, silah alamadım.
<laughs>
Ya. Bak bak bu kadar iyi oynuyorum ki. Bak tabancayla bile adam öldürüyorum.
Ya he.
Spike yerleştirildi.
He.
Şerif aldım be. Şerif varmış. <laughs>
Shift bas.
Bir düşman kaldı.
Dal dal, zaten bir tane adam kalmış. Dal.
Neredesin?
Yoru patatesi.
Nerede oğlum bu harbiden?
Adam yok. Neyse bu daha iyi bir şey.
Dünyanızı yerle bir etmelerine izin ver.
Kırdım kırdım.
Hazır değil.
Ağlama, ben kırdım.
<laughs>
Ağlamayacağım. Ne oluyor oğlum?
Astra. Astra attı Astra.
Ben korkmaya başladım. Yeminle.
B'de düşman görüldü.
Zıplayalım.
Bomba!
Ha.
Aa, iki kilo aldım.
Spike B'de düştü.
Spike B'de.
With time, with time. Oh yeah, oh yeah.
Ha.
Hayır. Olamaz. Düzgün oyna bak. Devirtme adamı. Ya İsmet.
Aa. Adamın resmini çizdim.
Ya boşuna mı o videoları izledin? He?
Ne?
Boşuna mı?
Aa.
Bir düşman kaldı. Biri gitti.
Uy reis baba.
Bu arada karşıdaki Astra iyi.
Abdullah niye bela atamadın? Niye bela atmadın? Niye?
Ya sus, kendine az daha bir tane kill almış.
Bu sonuncusuydu.
Sen kaç günün var be?
İki.
E Astra bizi görüyor mu böyle şey atınca? Ya hayır ya. Abdullah senin niye körün yok? Beni kör edecektin, ben seni suçlayacaktım.
Ya.
Spike yerleştirildi.
Hadi Abdullah. Yaparsın.
Aa, arkaladı.
Zor.
Ya sen ne yapıyorsun adamı?
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa.
Aa.
Bu ne yapıyor?
Geziyor öyle, canı sıkılmış herhalde.
Cancı almış bir de.
İyi olur. Duvarı kırdılar.
Yere neden bakıyorsun?
Ya nasıl bakmasın lan?
Arkan.
Gördüler beni. Ya ne yapıyorsun Demir Pro'su?
<laughs>
Niye öldürüyorsun? Demir Pro'su bela yapıyor. Yerim ha.
Ya aa. Adam gardiyanla bana iki atıp öldürdü.
Zıplayalım. Ne düşman?
Ben burada tek kaldım ama hadi abi.
Helal. Helal. Ah be.
Bir düşman kaldı. Spike yerleştirildi.
Çok iyi oynadım. Phoenix çıkmasaydı alıyordum. İşte ben böyle uzakçılar için doğmuşum be.
Burası.
Gördüm adamı.
A geçitten arkalayacak, geçitten arkalayacak.
İçeride.
Geçit kapandı.
Bu niye Ares almış?
Ya çözsenize.
Aa. Ya çözün artık.
Burası.
Sinirim bozuldu.
Su.
Sua, sua.
Dolduruyorum.
Abdullah bir dakika beklesene, ben hemen geleceğim.
Dolduruyorum. Tek tabanca.
Ya.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Güldük mü? Eğlendik mi?
Bomba!
Bence ikisini de...
Orospu çocuğu oraya nasıl geldi?
Ne diyor oğlum?
Ne dedi?
Küfür etti.
Niye?
Neden olmaz?
Spike yerleştirildi.
Ya adamlar A'ya gitmiş Spike.
Arka arka arka.
Abi buradalar.
Arka dedim ya.
Biri gitti.
E sen niye gittin o zaman?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya öl artık öl.
<laughs> İki kill aldı.
Yer gök aynağı.
Yer gök kaynağı. Yer gök.
Sen ne? Ya gittiğin yeri yesinler var. Aa.
Abi hepsi burada zaten.
Dolduruyorum.
Bir de gittiğini yeri yiyeyim diyorsun. Abi hepsi burada.
Hadi yoluna.
Korktum.
Muazzam.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Ne yaptın oğlum öyle?
Burası.
Spike A'da düştü.
Hmm.
Silah var.
Abdullah Baba bela mı geliyor?
Aa.
Alırsınız lan onu.
Yeah.
Bu benimdi.
Oğlum.
Bas git.
<laughs> Evet, tek ölen benmişim. Abla sana vandalları takaslayalım mı?
Yem.
Bakayım Vandal'ına.
Asil.
Yok.
Niye asil kötü mü?
Evet.
Burası.
Allah!
Spike B'de düştü. Bir düşman kaldı.
Hadi Abdullah.
Lan.
Abdullah videoları boşuna mı izledin? Helal.
Yeah.
Burası.
Oğlum hepsi burada.
Dolduruyorum.
Oğlum siz niye hala mide bakıyorsunuz?
Ya geldik işte, delirtme adamı.
Sizin yüzünüzden öldüm be.
Sıradaki gelsin.
Nasıl yaptı lan? Ha, duvar atmış.
Ya öf.
Gitti Fasko'ya. Lan yoru.
Ya Yoru'ya mı verecektim ben kostümü ya? B'ye gitsene.
Yoru takas mı etmek istiyorum?
Spike yerleştirildi.
Gitsen meze.
Oho. Adama bak. Reis seçmiş bir de.
Ben daha iyi reis ondan.
Evet.
O bela mı geliyor? Oha bela.
Oha.
Sal bela sal.
Oo mermi bitti, kaç.
Birini kaldı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ne nete? dört dört kaldı.
Ya bir şey olmaz. İyi oynadı adam.
Oğlum kaybediyor. Gel Gökayna.
Kıpırdamak yok.
Burada bu arada.
B'de düşman görüldü.
O iki.
Oha. Ne yaptın?
Vurdum, ikisi de öldü.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Yok, tamam bizim rengi.
Ya kanki sen ne yapıyorsun reis ya?
Pingim bir çıkıyor bir azalıyor, anlamadım ki.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyor?
Arka.
Ya anca arkalayın ya.
Ya. Ya. Öldürecekler ki zaten.
Spike yerleştirildi.
Bomba dostum yolda.
Hı.
Geçit kapandı.
Evet beni kaldır.
Hayır beni.
Ya sus lan, beni kaldır.
Tam karşıda pusuyor.
Beni kaldır. Görevim daha bitmedi benim.
Gir oradan sağda pusuyor. Sen gir oradan sağda pusuyor.
Hadi bir onu da alırsınız.
Yürekli bir deneme.
Aslanım gün gelirsin yaslanırsın kardeşim.
Peki niye beni kaldırmıyorsun?
Yoru bile bizden daha büyük ama.
Bunu yapmaya hakları yok.
Oha, Yoru iyi oynuyor ha. Ha, ha bana attı.
Ya yok.
Bana atmış ha.
Gidiyorum.
Adam ol.
Lan bende silah kalmadı.
Tamam neyse, ben senin için adam öldürürüm.
Öldüm. Lan nereye gittin? Klasiğim var zaten.
Oğlum hani burada adam vardı.
Ya ah.
<laughs> Zor
Bir düşman kaldı.
Spike burada.
Birinin kostümünü al. Silah aldı daha doğrusu.
Aa ko o ne lan?
Burası.
Ne, ne aldın silah?
Dolduruyorum.
Gayinin intikamı.
Burası.
Güzel kostümü. Bakayım belki takas ederiz.
Kaçıyor.
Yok yok bende kalacak bu.
Son otuz saniye.
Ya yine bizim base'e geldik. Aa.
Bunu ben temizlemem. Spike burada.
Gel sana değiştirelim.
Hayır.
Yer gök aynağı.
Bir atacak.
Ya yine mi yaptı şu yer
Bomba.
Güldük eğlendik.
kaynağını?
Ölme vakti.
Aa, geliyor buraya. Aa, pingim otuz iki.
Spike A'da düştü.
Pingim niye bu kadar fazla?
Of, pingim arttı. Ne oluyor? Abdullah.
He.
Pingim az önce çok kötüydü.
Ne güzel.
Aha.
Sıradaki gelsin.
Gelmeyesin. Yoru buralarda gibi hissediyorum.
Işınlayıcı hazır.
Yoru buralarda az önce şeyi
Phoenix, Phoenix öldü mü?
Ben öldürdüm.
Silah var.
İsmet al bak kostüm.
Bir düşman kaldı.
Bakayım.
Spike A'da düştü.
Lan alsana asili.
Ben de. Ya kötüymüş. Ya ne yapayım ben? Bu ne oğlum bu spek?
Yine alabilir.
Taraf
Dal. Az önce pingim dört yüzdü.
Ne yaptın lan sen?
Anlamıyorum ki neden dört yüz oldu. Ya sessiz olsana. Geldim geldim. Sakin ol.
Av başladı.
Kendini geliştir.
Aa, adam Odin almış.
Bir düşman kaldı.
A'da düşman görüldü.
Spike A'da düştü.
Ay ya anca beni öldürdü.
Işınlayıcı hazır.
Bomba!
Helal.
Özür dilemek isterdim ama maalesef can verdi. Silah var.
Gitti silah. Başladı. Bak ben bunu yiyeceğim ha.
Ortada düşman görüldü.
Zıplayalım.
Bir kişiyi öldürdüm.
Helal. Lan ben çıkıyordum üste ya.
Ya neden üste çıkmaya çalışıyorsun? Ya sen ne yapıyorsun abi? Bir tane silah için neden kendini tehlikeye atıyorsun ya? Sonra da ölünce aa nasıl öldüm?
Dolduruyorum.
Ha.
Ortada düşman görüldü.
Alın artık ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oho.
Sinirim bozuldu.
Bir düşman kaldı.
Ha şimdi oho mu olduk? Helal.
Lan bu ne yapıyor?
Olur mu? Senden iyi oynuyor.
Benden iyi oynamıyor.
En azından adam şey yapıyor yani.
Ya Rabbim. Benden buradan geçiş var.
İyi oynuyor. Sinirlendirdin adamı.
<laughs> Oho İsmet.
Aa.
Dolduruyorum.
Çık göremiyorum.
Dolduruyorum.
Hı.
Dikkat.
Spike taşıyıcımız öldü.
Lan bir B tarafını tutsanıza.
Abi.
Spike ortada düştü.
Aa. Abla sen
Zıplayalım.
Aa, as veto geliyor. Ya ben ne diyorum ki?
Ya ya tam duydum da yani silahımı almaya zamanım
Bir düşman kaldı.
Kopyam öldü.
kalmadı. Ne yaşıyorsun?
Oğlum bak beni deli etme.
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha yürü.
En iyi oynayan o bir de he. Gö ya.
Ama öldüremedim. Ben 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 öld ben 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 nişan almadan adam öldürdüm. O nasıl öldüremedi?
Spike bende.
Spike neredeymiş?
Var ya onu öldüremeseydi.
Şükür.
Yani artık ne bileyim.
Ne söyleyecektim? <laughs>
Bol şans dostlarım.
Bariyer kuruldu.
Burada mı?
Yem çıktı.
Ah! Ortada düşman görüldü.
Var ya az kalsın ölüyordu.
Bir düşman kaldı.
Ne yapıyorum oğlum ben?
Dört canım var zaten.
Ne yaptım lan ben? Abdullah tap bas.
<gasps> Ne yap?
Bariyer kuruldu.
Gidiyorum.
İyi deneme. Bomba dostum yolda. Bomba!
Burası.
B'de düşman yok.
Burası.
Yalancılar.
Bir düşman kaldı.
Dalıyorum artık.
Işınlayıcı hazır.
Ya ben alırım onu.
Bu dünya dolu.
Burası. Bu
Şöyle şuraya ışınlamam doğru. Şansımı yiyeyim. Adam yok. Ya şansımı yiyeyim. Geldim.
Bir düşman kaldı.
etti üç.
Üç kili de ben aldım.
Aa, faz koruyucuyu buldum.
Nerede? He tamam.
Var bende.
Üç kili ben aldım bak. İsmet şimdi ne oldu?
Ya. Adamı deli ediyor.
Tertemiz.
Dördüncüsünü de aldım. Ne oldu?
Au.
Ne oldu?
Hmm. Bu arada
Ece Oha, karşıdaki hepsinin
Yer gök aynağı.
Ya.
hepsinin ultisi var karşıdaki.
Av başladı.
Oğlum ne oldu lan her yere?
Ses geliyor sanki ama.
Bir düşman kaldı.
Ye, oha ne ara bitti.
Saldıranlar kazandı.
E yoluma çıktınız.
Ben aldım.
Bu son kaçınılmazdı.
Son kilo.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Helal iş.
Like'ları ve aboneleri bastırmayı unutmayın. Görüşürüz.